Roblox oynayacağız. Roblox'ta hangi oyuna girelim? Daha seçmedim. Sizlerle bugün Roblox oynamak isteyeceğim. Diğer videom şey yapamadım işte taşındığımız için. 5 gün önce videomu çekebildim. Taşınamadığımız için taşınıyorduk. Bu arada Beylikova'dan Eskişehir'e taşındık. Bunu da söyleyeyim. Ha, bak bu güzel. Hiç oynamadım ama videosunu izlemiştim. Siz de o sırada like atmayı unutmayın. Evet. Biraz sesini kısmak zorundaydım. Girdik be çembere. Aa, hazırsın. Bunun süresi mi var? Yo, 60 kişi. 5 tam. Aa, Bili var. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorumunuzu geliştirmeyi istiyorsanız like'lara basın. Bir tane ne oldu? Ha, geçiyoruz. Asıl oyun şimdi başlıyor arkadaşlar. Evet, ben bir yere gidip geldim. Oyunumuz başlamış. Abicim bir kişi burada dışarı çıkmış. Hoppa. Ama canım gitmiyor. Gidiyor mu? Oo, çok az kaldı canım. Ya neden ben böyle bir şey yaptım? Canımız inşallah duruyordur. Bu ayı ne yapıyor burada? Hadi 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 seri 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 hadi. Başlamadı. Full depo olsun. Ha, başlıyor. Annem. Burada durmak en iyisi arkadaşlar. Buraya hiç top gelmiyor. Bakın eşyam gitmiyor.
Ha, bu
Videomuza devam ediyoruz.
Ramazan öncesi vermedi falan filan.
Az önce elimize
O muhabbetler döndüydü.
ne oluyor lan? Aa!
O zaman
Çok fena.
Şimdi kaçta bitti katılımı?
Tamam yani. Lan lan. Aa!
Ya bu
Nasıl öldük?
ben iş yerine markete kadar mı? Ya ben ben de.
Ama ya arkadaşlar artistlik yaparken öldük ya. Ama videomuz devam ediyor. Sakın videodan çıkmayın.
Öğlenleyin kaçta işte?
Of. Of. Burada video çekemiyorum. İşlerim oluyor. Mesela taşındık. Öyle şeylerde maalesef video çekemiyorum arkadaşlar. Bugün hayatımızı yaşayalım be birader.
Aha, aynen.
Burada arkadaşımın kanalında hemen söyleyeyim. Hep değiştirdiği için bilmiyorum. En son kişiye söyleyeyim. Ömer 38 bir şeylerdi ama arkadaşımın kanalına da gidip abone olursanız sevinirim. Onun kanalında da birkaç kişi var. Biz de 30 kişi olduk. Bu arada 50 kişi olunca tabii ki sizin istediğiniz bir şeyi çekiyorum. Bakın yorumlara yazmıyorsunuz. Bütün videoların yorumlarına bakıyorum. Yazmıyorsunuz. Yorumlarda belirtin. Lan lan. Parkur. Herkes birbirini ittiriyor ki olmaz böyle arkadaşlar. Olmaz böyle. Canım gitmedi.
O zaman ben 12'de çıktım. 6,5 saat çalıştım.
Canım gitmedi. Oh tamam, çok şanslıyım ben. Bu çocuk çok şanslı bu çocuk. Ne haber? Böylesine bir karakter seçmiştim. Lan. Lan. O ne? O ne?
Gece maaşları var.
Oha top.
Bir gün.
Ya bunlar neden üstüne çıkıyor? Üstüne çıkanların canı mı yiyor? Garip. Hayır.
Ha, basıyoruz.
Hayır.
İşte
Şeyler kovalıyor bizi. Kaslı adamlar.
eğer mahkemeye giderse avukat yazdı hepsini.
Adını bilmiyorum. Bu çember çok garip.
Bak Tugay abi de sor bak 15 Temmuz'u yatırmamışlar da. Ne oldu?
Oh. Tamam. Backrooms'lar geldi. Sıradaki ne?
Sordum ben. İhtarname gönderdim.
Burada.
Yarın evlerine ulaşacak işte. Cuma vermezse yine verdim oraya.
X. Aa, Labirent.
Evet.
What? Bu oyunda böyle bir şey yok. <laughs> Oha. Bu oyunda böyle bir şey yoktu.
Ben ama eksik çalıştım.
Tamam. Nice. Yanına koydum.
5, 5,
Ne? Ahtapot domuz. Abim sen ne yapıyorsun? Can götürüyor mu bu? İyi. Hepsini koymuşlar.
6, onlar bir tatil yapalım.
La. Çemberin içine çıktı. Aa. Şimdi çok az kaldı ama.
15 Temmuz'da
Bu neymiş? Allah. Şimdi şey gelecek. Ne dedim? Ne dedim? Oy, bayağı kişi eğlenecek dermiş.
Ya o kadar bir yıl önce göstermiyor.
Yani.
Ablamın gösteriyor.
Toptan kaçın.
4 Ağustos'u gösteriyor.
Aa. Bunlar geldi. Bunlar çok güzel. Aa, dışarı ittiriyorlar beni. O bunlar can götürüyormuş. Dışarı ittirmiyorlarmış. Şu an aslında benim işim var ama ne yapıyorum size? Video çekiyorum. Aslında annemle taşımaya yardım edecektim. Evin avlarına falan koyduk ama. Bu adam ne yapıyor böyle? Kafasına kağıt geçirmiş adam.
15 Temmuz'da.
Sıradaki o ne ya? Birinin kafası mı büyüyecek? Oha. Garip. Aa, çember küçülüyormuş. Ve hala çok kişiyiz. Yani hayatı bıraktı. Oğlum az önce gidiyorum. Aa, bu ittiriyormuş bizi. O tamam. Bu oyun çok hızlı. Bu oyun çok hızlı.
Yani
Ya bana gelmedi. Şeyler düşüyor etrafa, toplar. Birinin kafasına düşürme, doink eder.
Lan. Aa, can götürüyor bunlar. Aa, buton varmış. Ben birini basarak öldürdüm butonu.
Ne yaptınız? Yemek yediniz mi?
İyi.
Tam yere mi? Tamam.
Evet arkadaşlar, bir an yatak oldu. Bekleyin be. Evet, video devam ediyoruz. Oh. Oh. Yes yes. Canımız da azaldı bu arada. Ya buton. Basın butona, basın. Ne oldu? Ben neden öldüm? Allah, görüşürüz, bay bay. Aa, atmam ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.